Eğitim midir, öğrenim midir? Eğitim şu anda.
Ya hayır işte realite yanlış, onu diyorum.
Egeciğim, Bakın.
Tamam yanlış.
Benim olduğu zaman
Dolandırıcılık abi.
Konuşamıyor.
eğitim için Kennel'a yollayacağım yani Kennel'a göndereceğim çünkü eğitim versinler diye. Çünkü öğrenim istemiyoruz biz. Kennel'da eğitimini verirler, geri gönderirler çocuklar orada.
Kenan mı? Kenan.
Işedeki.
Abi çok kötü espri geldi. Yapabilir miyim? Lütfen kediciklerimi hazırlayın.
Yolla. Yolla.
Ee, Keremcim, kısa kennel mı uzun kennel mı?
Eskiden Camel Soft vardı abi, ne güzel.
Çok güzel sigaraydı eskiden ya.
Yumuşakların sigarası.
<laughs> Kerem ortamı terk etti ya.
Delikanlıların sigarasıydı eskiden Camel Soft.
Ama selam vererek çıktı reverans.
Evet. Evet. Daha ötesi gelmez diye gitti <laughs> sanırım.
Evet. <laughs> Zirvede bıraktı.